5 ay 5 yaş arası çocuklarda özellikle önemli olan bir konu havale, özellikle de ateşli havale. Eğer bir çocuğunuz yüksek ateşli ise ve ailede, annede ya da babada çocukluğunda havale öyküsü ya da kardeşlerde havale öyküsü var ise o çocuğunuzun havale geçirme ihtimali normalden 20 kat belki daha fazladır. Bu nedenle eğer böyle bir öykünüz var ise ya da şüpheniz var ise çocuğunuzun ateşi yükseldiğinde mutlaka ateş düşürücü verip en yakın sağlık kuruluşuna hemen gidiniz. Eğer çocuğunuzu yetiştiremeyip havale geçiriyor ise o çocuğunuza yapmanız gereken işlem öyle kalkıp soğuk suların altına falan sokmak değildir. Kesinlikle sadece yapmanız gereken şey çocuğunuzun hava yolunu açık tutmaktır. Bunun haricinde en kısa zamanda bir ambulans çağırmaktır. Ve havalenin geçtiği sürenin kaydı çok önemlidir. Doktorun size soracağı ilk soru kaç dakika sürdü? Bu nedenle havale geçmeye başladığı anda siz de dakikalarınızı saymaya başlayın, nefesini takip etmeye başlayın.